KATSİAD Başkanı Celalettin Kırboz'un ev sahipliğinde aralarında Kartepe Belediye Başkanı Şükrü Karabalık'ın yanı sıra Lojistik Taşıyıcı Kooperatifleri Yönetim Kurulu üyeleri Kartepe birinci Lojistik Sempozyumunda bir araya geldi. Burada konuşma yapan Cengiz Topel Havalimanı Müdürü Hakan Çelik de kargo taşımacılığı için yapılan görüşmelerin olumlu geçtiğini, ancak firmanın ayda iki ton kargo bulamadığı için yatırım yapmaktan vazgeçtiğini belirterek diğer firma ile devam eden görüşmelerde ilerleme kaydedilmesi için sanayicilerden destek beklediklerini kaydetti.
dokuz olumlu sonuçlar çıktı ve e, havayolu şirketi bize uçuş planını bile gönderdi. Kargo taşımacılığına başlayacağım diye. Biz e, Kocaeli Cengiz Topel olarak kargo tesislerimiz olmadığı için kendilerine sorduk bu işi nasıl yapacaksınız diye. E, verdikleri cevap işte e, beş ton yük bulabilirsem ben yatırım yapacağım buraya dedi. Ama beş tondan vazgeçtim dedi, fakat iki ton yük bulabilirsem yatırımı gerçekleştireceğim diye sözünü aldık havayolu şirketiyle. E, iş icraata geçti fakat e, Kocaeli'nden iki ton yük çıkaramadı kargo taşımacılığı yapan havayolu şirketi. E, maalesef burada siz değerli iş adamlarının desteğini bekliyoruz.